Kartal Dokuz.
Kayıtlara geçsin. Pençe timi dışarı çıkarsa esir düşecek. Bunu göze alamayız. Verdiğim koordinatları vurmanızı talep ediyorum.
Bitti.
Çekilelim komutanım.
Kartal Dokuz.
Beni duyuyor musunuz?
Duydum Pençe üç. Telsizim gayet iyi çalışıyor. Ancak sizin üçünüz atış yapmamı istiyorsunuz.
Evet. Tam olarak bunu talep ediyoruz.
Olumsuz Pençe üç. Binadan uzaklaşmanızı istiyorum.
Kartal Dokuz. Pençe timi dışarı çıkarsa vurulacak. En iyi ihtimalle esir düşecek. Bunu göze alamayız.
Pençe üç. Benden ne istediğinizin farkında mısınız?
Kartal Dokuz.
Bizi bilirsin. Başka bir ihtimal olsa denerdik. Ama yok. Tükendik. Bunu yapmak zorundasınız.
Olumsuz. Yapamam.
Kartal Dokuz.
Göz göre göre düşmana esir olamayız. Gururumuzu ayaklar altına alamayız. Biz bu utançla yaşayamayız. Buraya kadarmış.
Pençe üç.
Adamlar yaklaşıyor. İçinde bulunduğumuz binayı lütfen vur. Düşmana fırsat verme.
Pençe üç. Kartal Dokuz atış yapacak.
Memleket sevdasından hey canım hey.
Tamam mı?
Tamam.
Memleket sevdasından hey canım hey.
Komutanım. Sizin emrinize görev yapmak benim ve arkadaşlarım için bir onurdu. Timim ve şahsım adına saygılarımı arz ederim.